<clears throat> Ne diyor? 750 kilometrelik bir yolun bir kısmı toprak, kalan kısmı ise asfalttır. Toprak yolda saatte ortalama 50 km hızla, asfalt yolda saatte ortalama 80 km hızla yol alan bir araç tüm yolu 12 saatte aldığına göre yolun toprak kısmı kaç kilometredir? Bana bunu soruyor. Şimdi şu altı çizili kısım toprak kısmı olsun. Şurası da zemin kısmı olsun. Yani toprak kısmı 50 km hızla geçiyorsun. Zemin kısmı ise 80 km hızla geçiyorsun. Peki. Benim bilmem gereken tek formül x eşittir v çarpı t'dir. Ne? Alınan yol hızla zamanın çarpımına eşittir. Şimdi benim aldığım yol ne kadar? Şöyle diyelim. X'imiz kaç? X'imiz 750. 750 eşittir. Şimdi 50 kilometre hızla gidiyorum ve bunu ben t sürede alayım desem. 50 çarpı t artı diyeceğim. Niye? Ben yolun tamamı 50 çarpı t değil. Zemin kısmı da var. Ben burada 80 kilometre hızla gidiyorum. Hızım 80. Çarpı zaman diyeceğim. Zamanım ne? Ben t kadar gitmişim. Toplam zaman 12 saatse ben t saatin harcadıysam bana 12 eksi t saat kalmıştır. O zaman hız çarpı zamandan 80 çarpı 12 eksi t dedik. Tamam. Yapalım. 750 eşittir 50t eksi 80t. 80 12 ile çarpalım. 80 12'yi çarparsak 160 geldi. Burası 0,8 dedik. Buradan 960 olarak geldi. Artı 960 dedik. Şimdi 50t eksi 80t eksi 30t yaptı. Yani şurası ne yaptı? Eksi 30t yaptı. Ben şimdi bu eksi 30t'yi karşıya atarsam 30t eşittir. Buradaki 750'de 960'ı sağ tarafa atarsam ne olacak? 960 eksi 750'den 210 olarak gelecek. O zaman 30t 210 ise t dediğimiz ne gelecek bizim? 7 gelecek. Yani bu yolun toprak kısmını 7 saatte gitmiş. Yeni hız eşittir x eşittir hız çarpı zaman diyeceğiz. O zaman ben toprak kısmı x dersem, yani şuraya ben x dersem toprak yola x eşittir 7 çarpı 50'den 350 kilometre olarak gelir deriz.